İzleyicilerimiz, Mucur'daki yolculuğumuz devam ediyor. Bu gördüğünüz mavi kapının ardında tam 70 yıllık bir aşk var değerli dostlar. Gel bakalım Vural kardeşim. Şöyle geliyoruz. Abla dedi ki abarttın dedi ya 70 yıl. Hacı abi nasılsın?
Derim iyiyim hamdolsun.
Keyfin, sağlığın, saatin iyi.
İyi, hamdolsun iyi yani.
Ne kadar?
54'e girdi evliliğimiz.
54 yıllık evlisiniz.
Öyle.
Yaşımız kaç annem?
73.
Hacı abi yaş kaç?
80.
Maşallah. 54 yıllık evlisiniz. Şöyle adamın yanına doğru gel. Geri geri gidip durma.
54'e girdik yani.
Ya şöyle gel, şöyle yanaş. Yanaş. Kim kime aşık oldu?
Ben anlamıyorum bizim
Neyi anlamıyorsun?
Bizim öyle şeyimiz yok.
Kulağım duymuyor ya.
Sen aşık oldun, işine gelmeyince kulağın duymuyor. Sen oldun değil mi ilk önce? Gözüne kestirdin, yaşın büyük. O ne anlar o zaman? 15-16 yaşında.
Konuşsun ben dinleyeyim.
Doğru mu?
Doğru.
Kim kimi gözüne kestirdi?
Ya bizim öyle kestirmene yok.
E nasıl oldu ya bu iş?
Eski şeyler görücü usulü.
Kim kimi gördü?
Ki bakmaya geldiler bunlar.
Kimin kime gönlü ısındı? Kim kimi istedi? Senin için adamı istedi diyorlar.
Bunlar istedi yani. Yok.
Ama önce sen demişsin, baba ben bu adamdan başkasına varmam demişsin. Dedin mi demedin mi?
Demedim.
Nasıl demedin ya? Adam köyüne gel.
Dedi dedi.
Ya dedi diyor. Ben mi yalan söylüyorum?
Bak. <laughs>
54 yıllık eşi. Yavaş, adama ne vuruyorsun Azar? Göçereceydin adamı. Bir dur ya. İsim ne abim?
Evet.
He?
Buyur.
İsim ne?
Hüseyin Yıldırım.
Hüseyin abi var ya, gülmekten gözleri yaşardı yemin ediyorum Hüseyin abi.
Ya.
Gözleri şey.
Abla senin isim neydi?
Hüsniye.
Hüsniye. Hüseyin abiye bir görüşte aşık oldun. Adamı gözüne kestirdin. Adamı da istedin. Aldın. Muradına erdin mi?
<laughs> Erdik.
Ha?
Erdik şimdilik. İdare ediyoruz.
İdare ediyorsun. Bir aşkım der misin?
Bu da Şatıroğlu, şu gülü, Şatıroğlu'nun gülü bu da.
Şatıroğlu'nun gülü mü?
Tabii.
Kime diyeyim?
Ne söylüyor bana de.
Bu gül, Şatıroğlu'nun gülü bu.
Şatıroğlu'nun gülü mü?
Evet.
Hüseyin abi sen de çok ayıp ettin ya. Ya bu gül ne olur ki bu gülün yanında? Sen Şatıroğlu'nun gülü bu senin gözünde. Doğru mu eşin? Şunu sana vereyim.
Şimdi al kokunu sen de hediye olarak sakla yani.
Oh mis gibi kokuyor. Ya abi bu Hüseyin abi de hiç fantastik bir adam değil ya. Hüseyin abi alalım. Yenge yaklaşalım. Şatıroğlu'nun elindeki gülü Şatıroğlu'nun ve senin gönlünün gerçek gülüne takdim et bakayım. Hüseyin abi gülüyor. Hüseyin abi gülüyor.
Tamam.
Evet. Evet. Evet.
Bu gül çok yerde yetişmiyor yani. Ancak Şatıroğlu'nda yetişiyor.
Hüseyin abi. Allah muhafaza beni kanser edeceksin sen Hüseyin abi.
<laughs>
Abi gülden tamam, Şatıroğlu'nun gülü. Bir tek Şatıroğlu'nda yetişir. Bir sapta 8-15 tane tomurcuk açar. Çok güzel kokar. İyi de gül senin elinde. Senin de bir gönlünün gülü var.
54 yıl önceki bir hayat arkadaşın 54 yıldır aynı yastığa baş koymuşsun. 5 tane çocuğun olmuş. Hastalıkta ve sağlıkta, varlıkta ve yoklukta beraber olmuşsun. Gülü ikide bir ikide bir benim burnumun dibine niye tutuyorsun? Burada bir prenses var. Evet, seni dinliyoruz.
Ben de
Vergayli dedi artık. Yenge bıktı vergayli dedi ya. Bak sen verecek olsan anne, isim neydi annem?
Hüsniye.
Hüsnü anne, sen Hüseyin abiye gülü takdim edecek olsan nasıl edersin? Nasıl?
Buyur.
Buyur mu? Teşekkür ederim. Abi burada hiç süslü cümle yok mu burada? Buyur, teşekkür ederim. Sen ver bakayım şimdi Hüseyin abi.
teşekkür ettim.
Al mı? <laughs> Abi gel yenge gel.
Buyur.
Allah'ım ya Rabbim, Hüsniye ablam.
Elimde kalmasın.
Kim kimi rezil etti ya? Bak şöyle diyeceksin. Gel şöyle Hüseyin abi bak. Şimdi tamam mı? Bak şöyle yapıyoruz Hüseyin abi bak. Yoruldum bak. Diyorsun ki hayatımın aşkı. Gözlerim senden başkasını görmesin. Dillerim senden başkasını söylemesin. Kulaklarım senden başkasını duymasın. Ayaklarım senden başkasına yürümesin.
Biz onları konuşamıyoruz yani dilimiz var mı? Bu köy yerinde onları öğrenemedik. Ya.
Hiç.
Hiç.
Hiç böyle fantastik, böyle duygusal, romantik. Hiç mi yok? Yok. E o zaman tamam, ben şimdi senin yerine Hüsnü anneme veriyorum. Al. Ver şimdi. Senin yerine de Hüseyin abiye veriyorum. Al. Mutlu oldunuz mu? E tamam abi, bu dilden anlıyorlar. Ne yapayım, gel. Tamam gelin abi, ikiniz beraber bari bir gülün sapından beraber bari tutun da. Tutun ha, el ele tutun. El ele tut, adamın elinden tut ya.
Tamam.
Tamam diyor ya. Ha. Allah bu güller gibi güzel. <laughs> Hüseyin abi. Öyle bir amin dedik ki. Allah bu güzel güller gibi ömrünüzün kalan kısmı da güzel olsun.
Amin.
Güller gibi kokun inşallah. Evlatlarınız hayırlı olsun. Rabbim 54 yıl birlikte yaşamışsınız. Bir 54 yıl daha birlikte yaşamayı size nasip etsin. He, yok mu?
O kadar da çok canım.
İyi hadi bakalım. Yolculuğumuz devam ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Allah insana sağlıklı uzun uzun ömürler versin. Hayırlı evlatlar versin. Nefesi alıp verirken sağlık, sıhhat, afiyet, bereket versin. Maşallah Mucur'da, Şatıroğlu'nda insanlar uzun yaşıyorlar. Sebebi bir, doğru olmaları, iki, dürüst olmaları, üç, sağlıklı beslenmeleri, dört, aileye, anaya, babaya, evlada düşkün olmaları. Kapıdan içeriye girdik. Selamun aleyküm.
Ne öyle artist artist bakıyorsun?
Ne öyle bakıyorum.
He?
İyi, nasıl bakıyorum?
Güzel güzel bakıyorsun.
Ne?
He?
<laughs>
Paşa paşa baktın bize, gördüm ben. Yaş kaç anne?
88.
80?
8 8.
88 yaşında ha?
Evet.
Sizin yaş kaç?
Ben de 87.
Bir yaş ufaksınız. Bu durumda
İşte nikaha gelmedik de o zamanında
bir yıl bekledin.
bir yıl bekledik.
Yaşını doldurmayı mı bekledin?
Yaşımı doldurmayı
18'ine girince
aldık.
sen mi aldın? Kim kim aldı? Bir yaş büyük kıdemi var ya.
Biz daha doğrusu değişik yaptık. Eniştemiz vardı bunun abisinde.
Evet.
Ablam vardı.
Evet.
Bunlar bir kazada vefat etti. Çok oldu ya.
Evet.
69'da. İşte öyle akrabamız o. Annemin de dayısının kızı.
Mevzuyu anlamadım.
Annemin de dayısının kızı hanım.
Tamam. Bu senin yaş ufaklığıyla ablanın büyüklüğüyle ne alakası var?
Yani değişik.
Kıdemli ablam.
Şimdi ablamı oraya, Yaşar Yıldırım.
Sizin isim ne?
Ablamı oraya verdik.
Annenin ismi ne?
Annenin ismi Firdevs Yıldırım.
Tamam, Firdevs Yaşar abi. Senden bir yaş büyük.
Yani,
88 yaşında, sen 87.
evet.
Tamam. O şimdi olayı anlat.
Olayı şimdi şöyle. Ablamı enişte dediğimiz adam vefat etti ya, bunun abisine verdik.
Evet.
Siz dediler o kızı bize verdiniz, biz de ablamızı size verecekler.
Tamam.
Değişik yapmış olduk.
Evet. Güzel. Bunda problem yok.
Yok.
Ama senden bir yaş büyük.
Olsun, o önemli değil.
Ay ben de onu soruyorum yani. Bu durumda komutan.
Hiç önemli değil.
Bu durumda komutan.
Komutan yine o olur.
Hah, onu söylüyorum. Söylemeye çalıştığım o. Firdevs annem, aşık mı oldun bu yakışıklıya?
En ışık oldu.
Aşık oldun değil mi?
<laughs>
Bir yaş ufak olmasına rağmen gözüne kestirdin. Ben bu adamı almalıyım dedin.
Öyle.
Öyle oldu değil mi?
Öyle.
Sevmediğin bir huyu var mı?
<laughs> Yok.
Mutlusun.
Mutluyum.
Kaç yıllık evlilik oldu?
<laughs>
Ona mı sorayım?
Olsun.
Tamam.
51.
51. Yaşar abi, kaç yıllık evlisiniz diyorum, 54 dedi, doğru mu?
51'de evlendik dedim.
51'de demedi. Ben dedim ki evleneli kaç yıldır oğlum? 68 yaşında kızım varmış.
950.
68 yaşında değerli izleyiciler kızları var. Düşünebiliyor musun? Yaşar abinin yaşta 87. Firdevs annem 88. Allah sizlere uzun uzun ömürler versin Yaşar abi.
Herkese versin Allah. Herkese uzun ömür versin. Bize versin.
Allah Firdevs annemi de senin başından eksik etmesin. Bak ne güzel kızlarım var. Yanı başındalar, duruyorlar. Allah uzun uzun ömürler versin. Başka çocuğun var mı?
Cümlemize. Size de uzun uzun ömür versin.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, mutluluk böyle bir şey. Yaşam böyle bir şey. Hani evlenirken deniyor ya, hastalıkta ve sağlıkta, varlıkta ve yoklukta, iyi günde ve kötü günde
Berabersiniz.
berabersiniz. Onun için bir kez daha söylüyorum. Firdevs annemi sana, seni de Allah'a emanet ediyoruz.
Ben hiç üzmedim.
Doğru mu?
Şimdiye kadar da üzmem, söz.
Yanından ayrılmayacaksın.
Gerçekten.
Elini asla bırakmayacaksın. Bir eli bastonda oluyorsa bir eli senin elinde olacak. Ben çıkıyorum o zaman.
Bastonu bana vurursa ne olacak?
Nasıl?
Bastonu bana vurursa ne olacak?
Vurdurtturma. Demek ki yaramazlık yaparsan bastonu da vurur. Kafasına kafasına vur yaramazlık yaparsa. O zaman ben çıkıyorum aradan. Yardım etsin Firdevs annemle Yaşar abimize yaradan diyorum. Hadi tut bakalım elini diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.